Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Hersel Aksa isimli bir oyun. Yani Aksa'yı Koru adında. Şöyle oyun hakkında bir geçelim. Anahtarlar, güç, kutu konumu, bunları oyunu oynarken de görebileceksiniz zaten. Seviye, hanım, erkek, ziyaretçi, hizmetçi, bir rehber ve muhafız. Seviyeleri atlattıkça bunları da göreceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk yine girelim. Ziyaretçi. Gayet güzel ve gayet kaliteli bir oyun arkadaşlar. Şöyle oyun kurallarını, bu seviyeyi nasıl atlatacağımızı söylüyor. Biz bunu birazdan söyleyeceğim size. Evet. Şöyle en başta size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu sol tarafta gördüğünüz şey işte Kubbetüs Sahra. Kimleri sadece orayı e, Mescid-i Aksa olarak sayıyor. İşte kimleri de e, Kıble Mescidini sadece Mescid-i Aksa diyebiliyor. Aslında buranın tamamı Mescid-i Aksa arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oyun gayet kaliteli arkadaşlar. Yani <laughs> telefonum kaldırmıyor. Şöyle göstereyim size. İşte sıçrama var. Eğilme durumu var şöyle. Başka tekrar doğrulanalım. Takla atma var. Hoşuma gidiyor şöyle. Pat. Hızlı koş ve takla atıyor. Evet şöyle. Oyunda işte seviye atlatabilmek için anahtarları toplamamız gerekiyor. Her seviyede farklı anahtar sayısı var. İşte bu seviyede kırk tane toplamamız gerekiyor. Bir de sandıkları parçalamamız gerekiyor. Şöyle. Bu kapının adı nedir? Bu Burak kapısı. Şöyle. Doğru cevap verdiğimizde on beş on beş anahtar veriyor. Şöyle mesela buna da deneyelim. <clears throat> Anahtarı almak için bunlara yaklaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu mescidin adı nedir? Burak Mescidi. Şöyle geçelim. Bu revan ardında şey var. İşte Burak duvarı var. Yahudilere göre ağlama duvarı. Geçelim. İşte mesela yanlış cevap verince mesela bu Megarip kapısı, ama işte mesela Burak kapısı dediğimizde on tane anahtar alacak. Şöyle geçelim. Biz bunu alıp geçelim. Mağrip kapısı.
Sağ üst köşede işte harita var. Kırmızı noktalar sandıkları, mavi noktalar işte ise sarı kutuları gösteriyor. İşte sol üst kısımda ise enerjiyi gösteriyor. Şöyle hızlı koşalım. Enerji azalınca da insan ölüyor. Yani oyunu kaybediyoruz. Şöyle mesela şu şurayı şey yapalım. Engellere takılınca enerjimiz azalıyor. Şöyle bunu da alalım şöyle. Kıble Mescidi. İçeri bir geçelim. Enerjimizi tamamlamak için hilalleri toplamak zorundayız arkadaşlar. Üstte görünen kısım işte işte sandıklara yaklaşınca görünüyor. Sandığı da alalım. Güzel. Her bir sandık bir harfi oluşturuyor arkadaşlar. İşte o kelimeyi bulacağız.
Şöyle geçelim.
Yani bir gün olur da inşallah hepinize kısmet olur. Mescid-i Aksa'yı görmek istiyorsanız ve Mescid-i Aksa'yı anlamak istiyorsanız bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü gayet insan öğreniyor. Neresinin niçin yapılmış, işte kapıların isimlerini, diğer seviyelerde işte sebeplerini, hangi zamanda yapıldığını. Şöyle sıçramayı seviyorum burada. Geçelim. Bu kapının adı nedir? Rahmet kapısı. Mesela bu arka, bu kapı arkadaşlar işte e, normalde burası birer kapı. Şu an mescit yapılmış. İki sene önce daha doğrusu yapıldı. E, bu kapı her açıldığında işte Kudüs fethediliyormuş arkadaşlar. İşte bu yüzden burayı kapatmışlar. İki sene önce de burayı üçüncü senesi oluyor tabii ki. Yeni geçtik yirmi iki. Ee, her açıldığında fethediliyor. Bu yüzden kapattılar.
Şöyle geçelim. Son sandığımızı da alalım. Yeteri kadar anahtarlarımız da var. Diğer seviyeye geçeceğiz. Şöyle mükemmel bu seviyeyi bitirdiniz. Yani gayet güzel bir oyun. Ben çok sevdim. Şimdi yenilerim ve hepinize Allah'a emanet diyelim. Bu sefer de altmış anahtar istiyor. Tabii biz enerjimizi bitirerek size Allah'a emanet diyeceğiz. Tabii soruların yeri değişmiş. Şunları çarpalım. Son bir hakkımız kaldı. Bunu da buraya çarparak bitirelim. Hiç enerjimiz kalmadı. Kaybettik. Bitirelim. Allah'a emanet. Görüşürüz.